Barış Terkoğlu, Hakan Atilla kara kutuyu açtı. Türkiye, Sedat Peker'in iddialarını konuşurken benim aklımda o vardı. Bir zamanlar kahraman ilan edilerek uçak kapısında karşılanan Mehmet Hakan Atilla'dan söz ediyorum. Halkbank'ın genel müdür yardımcısı iken ABD tarafından haksız bir şekilde yargılanmış, cezalandırılmış, 2 yıldan fazla hapiste kalmış, nihayetinde Türkiye'ye sınır dışı edilmişti. Aynı yıl 21 Ekim 2019'da Borsa İstanbul'un genel müdürü oldu. Gel gelelim burada da uzun durmadı. 8 Mart 2021'de istifa etti. Şimdi nereden aklına geldi diyeceksiniz. Hakan Atilla, Rıza Sarraf davasında uğradığı haksızlığı, ABD hapishanelerinde geçen günlerini anlatan bir kitap yazdı. Kitabı kah gülerek, kah hüzünlenerek okudum. Açıkça yazmıyordu ama kitabın içeriğinde Atilla'nın kırgınlığını hissettim. Sanki Halkbank kendi yöneticisini yalnız bırakmıştı. Dönemin Halkbank Genel Müdür Yardımcısı Atilla'nın ABD'ye yaptığı ve tutuklandığı iş seyahatinde Genel Müdürü Ali Fuat Taşkesenlioğlu olunca yıllardır susan Atilla'ya konuşmak ister misiniz dedim. O da kabul etti. İşte o an madalyonun öbür yüzü göründü. Atilla bugün Çeşme'de sakin bir hayat yaşıyor. ABD'de itirafçı ol baskılarına ben suç işlemedim diyerek direnen Atilla sanki yaşadığı çileli günlerin acısını çıkarır gibi toprak ve denizle ilgileniyor. Gel gelelim beton ve demirin ardında geçen o günler aklının içinde bir yerlerde duruyor. Taşkesenlioğlu üstüne düşeni yapmadı. ABD'ye gönderilişinizin bir kumpas olduğu muhasebesini yaptınız mı diye açıkça sordum. Cevabı ilginçti. Elbette yaptım. İki mesele var. Bir, benim oraya gidişim bono ihracı ile ilgili olduğu için bu süreci piyasa belirliyordu. Bankanın süregelen işiydi. Gidişim de olağandı. Haliyle bunun ince bir şekilde planlanacağını düşünmüyorum. Ama ikincisi, benim ABD'de olduğumu birilerinin oradaki irtibatlarına iletmiş olma ihtimali var. Elinizde belge, bilgi var mı derseniz yok. Ama düşündünüz mü derseniz evet düşündüm. Atilla ABD'ye girerken değil, dönüşte tutuklanmıştı. Haliyle bu süreç belki de o ABD'ye girdikten sonra hazırlanmıştı. O da bu düşüncedeydi. Eğer önceden hazırlık olsa ABD'ye indiğim gibi tutuklanırdım. Orada olduğum öğrenildikten sonra harekete geçildi. Dönüşüme yetiştirdiler. Bana ait olmayan bir ses kaydını gerekçe gösterip tutukladılar. Beni tutukladıktan sonra da gerisini hazırladılar. Avukat bile tutmadılar. Peki Hakan Atilla hapisteyken Halkbank yönetimiyle fikir ayrılığı yaşadı mı?
Bankanın o dönemki genel müdürü Bank Asya'dan transfer edilen Ali Fuat Taşkesenlioğlu olunca bu soru kritik hale geliyordu. Evet, yaşadım. ABD'de hukuki süreçler Türkiye'den farklı işliyor. Bankanın savcılık aşamasında henüz iddianameye dönüşmeden adım atmasını ve bu işi kapatmasını istedim. Davaya dönüştükten sonra mahkemede savunma yapmak kolay değil. Benimle aynı fikirde değillerdi. Kendisine avukat bile tutmadı banka. Ben Hakan Atilla olduğum için tutuklanmadım. Halkbank yöneticisi olduğumdan tutuklandım. Şunu beklerdim. Banka öne çıkıp muhatap biziz, o değil demeliydi. Banka bunu yapmadı. Eğer yapsaydı biz bu noktaya gelmezdik. Dedim ya, kendisine avukat bile tutmadı banka. Delil ve tanık desteği yok. Atilla'nın sözleri şaşırtıcıydı. Anlattığına göre banka yönetimi sanki kendisi değil bir çalışanı ilgisiz bir suçtan yargılanıyormuş gibi davranıyordu. Ya sizin avukatınız dedim Atilla'ya, meğer o da karışıkmış. Benimle ilgilenen iki avukat oldu. Biri ABD'de beni savunan avukat. Onu banka planlamadı. Tesadüfen tutuklandığım gün elçiliğin gönderdiği avukattı. Öteki de beni tanıyan, Türkiye ile irtibatımı sağlayan Türk avukattı. Banka onların sadece ücretini ödedi. Ama bu Halkbank'ın işini yaptığı anlamına gelmiyor. Süreci sahiplenen bir hukuk mücadelesiyle bu iş iddianameye bile dönmeyebilirdi. Kurumsal olarak sahiplenilmemenin kırgınlığını yaşıyorum. Üstelik daha da beteri varmış. Halkbank'ın tutumu yüzünden savunma da yapamadım. Bankadan savunmamı destekleyecek tanıklar istedim. Müsaade etmediler. Savunmam için deliller talep ettim. Kullanmama izin vermediler. Bu nedenle düzgün savunma bile yapamadım. Tabii ki kırgınım. Ne sıfatı vardı da geldi? Atilla, Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kararları ve süreç yönetimi için basiretli olmadığı kesin, en hafifinden vizyonsuzluk tespitinde bulunuyor. İşin ilginci, Taşkesenlioğlu'nun sonrasında Halkbank'taki görevinden alınmasını da kendi yaşadıklarına bağlıyor. Haliyle sordum, nasıl oldu da Taşkesenlioğlu Bank Asya'dan bir günde Halkbank'ın başına geldi? Atilla tanıklığını anlattı. Hangi vasfı değerlendirildi de bu göreve getirildi? Ben de merak ediyorum. Beraber çalıştık. Bankaya katkı sağlayacak tek bir şey yaptığını görmedim. Ne sıfatı vardı da genel müdür oldu anlayamadım. Belki kendisine atayan imzayı atan Ali Babacan biliyordur. Mesele hep sarrafa indirgendi. Oysa Halkbank o günlerde yurt dışı operasyonları başarıyla yönetiyordu. Uluslararası firmalara da hizmet ediyordu. Bu durum birilerinin işine gelmemiş olabilir. Atanacak kişinin bazı özellikleri karşılaması gerekirdi. İstifasının nedeni: Hakan Atilla yıllarca çalıştığı Halkbank'tan koparılmıştı. Türkiye'ye döndükten sonra ise Borsa İstanbul AŞ Genel Müdürü oldu. Ancak buradan da kimsenin anlamadığı bir şekilde istifa etti. Ben bile istifasını ABD ile hükümetin bozuk ilişkileri onarma çabasıyla açıklıyordum.
Ancak Atilla bu konuyu net bir şekilde aydınlattı. Benim Borsa İstanbul'un başına getirilmem tesadüf değil. Halkbank'ta en büyük halka arzlarda görev almıştım. İstifamın da somut bir nedeni var. Borsa İstanbul'un yönetimine atanan kişiler bu göreve uygun kişiler değil dedim. İş yapış tarzları gereği orada olmamaları gerektiğini anlattım. Ancak göreve devam ettirildiler. Israrcı olsam kurum yıpratılmış olacaktı. Onları görevden alamayacağım için kendim istifa ettim. ABD'de yaşananlar istifamın konusu bile değil. Tamamen benim kararım. Elbette benim aklıma Borsa İstanbul'un yönetim kurulundaki çift maaşlı siyasiler geldi. Sarraf davasında başkalarının suçlarının üzerine yüklendiği günah keçisi Hakan Atilla, sürecin bilinmeyen bir tarafına içeriden ışık tutuyor. Ali Fuat Taşkesenlioğlu yönetiminin kendisini ABD'de yalnız ve hatta savunmasız bıraktığını söylüyor. Halkbank gibi köklü bir bankanın başına hak etmeden sıçrayanları sorguluyor. Başta dönemin Ekonomi Bakanı Ali Babacan olmak üzere herkesi konuşmaya çağırıyor. İnsan biriktiriyor, biriktikçe de yükseliyor. Işığı zamansız sönen yıldızlar gibi. İlerleme yasalarının terk edildiği ülkelerde yolu da yolculuğu da erken bitiyor. Kim bilir, belki her reddediş yeni başlangıçlara açılmış bir kapının habercisidir. Başka insan kalmadı mı? Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun 16 yıl görev yaptığı Bank Asya, FETÖ operasyonları sürecinde kapatılmıştı. Acaba Taşkesenlioğlu'nun FETÖ geçmişi Sarraf davasındaki politikasını belirlemiş olabilir miydi? Atilla cevap veriyor. Elimde buna dair bir delil yok ama bu şekilde bir atama uygun düşmez. Sadece onun gelmesiyle kalmadı. 6-7 tane de Bank Asya'dan genel müdür yardımcısı atandı. Kaç senelik bankada başka insan kalmamış gibi Bank Asya'dan 6-7 insan atanması bana anormal geliyor. Kabul edilmesi güç bir şey. Onaylayanlar içinde güç. Kimsenin adını bilmediği Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu sen nasıl seçtin diye bugün bile kimse sormuyor. Böyle bir atamayı bakan nasıl imzaladı anlamıyorum. Atilla o dönemin Ekonomi Bakanı Ali Babacan'ı işaret ederek Halkbank yönetiminin eski Bank Asya ekibine devrini onaylamadığını söylüyor. Elbette bu tek başına Babacan'ın kararı olmayabilir. Sedat Peker'in iddiaları. Taşkesenlioğlu Halkbank'tan alınıp SPK'nın başına getirildiğinde Atilla ile yine karşılaşmışlar. Ancak Atilla devlet terbiyesi gereği doğrudan bir hesaplaşmaya girmediğini söylüyor. Sedat Peker'in iddialarının odağındaki Ali Fuat Taşkesenlioğlu konumunu kullanarak bir rüşvet çarkı kurmakla suçlanıyor. Elbette Atilla'nın buna dair ne düşündüğünü merak ettim. Suç